Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli, çok güzel, çok çekişmeli bir serinin başlangıcı olan FIFA iki bin yirmi birin serisine başladık. Tabii ki FIFA serimizde yanımızda Oğuzhan abi var. Oğuzhan abi nasılsın?
İyiyim Selim. FIFA yirmi bire kavuştuk. Ee, tek oyunculu kariyer bayağıdır ee, planını kuruyorduk seninle.
Evet.
iki bin yirmi biri aldık. Ee, Göktürk'ü yaptık. Almanya üçüncü Liginde Türk Gücü Münih takımında başlayacağız. Ee, sen ilk defa oynayacaksın. Ben de iki üç maç yaptım sadece. Oyuna çok alışkın değiliz.
Hem de beraber hiç oynamadık FIFA iki bin yirmi bir.
Hiç Sıfır yani.
Yani FIFA iki bin yirmi tabii ki çok oynadık. Belki bayağı bir oynadık.
Evet, çok, çok oynadık. Çok fazla oynadık.
Ama FIFA iki bin yirmi birde gerçekten çok yeniyiz. Ama tabii biz FIFA iki bin yirmiden kendimize güvendiğimiz için şimdi size FIFA, FIFA iki bin yirmi birde bir şeyler yapacağız. Oğuzhan abi sen istersen bahset. Ne yapacağız, ne edeceğiz?
Vallahi şöyle klasik e, antrenmanlarımızı bir seçelim. E, yaptığı her zaman yaptığımız gibi. Öncelikle bir kere e, duran top, ser, direkt serbest vuruşlardan. E,
Biz her zaman zor severiz Oğuzhan abi. Biliyorsun her şeyin zoru.
yani bu, Bu idmanları şey yapalım. Bu idmanları da bir kez yapmamız gerekecek. Çünkü bunda şöyle bir olay varmış. E, çeviklik bu daha mantıklı. Şöyle bir olay varmış. Normalde mesela rastgele idmanları kendisi rastgele yapıyordu.
Simüle ediliyordu.
Simüle ediliyordu. Bunda artık e, bir kere yapıp en iyi sonucuna göre e, sana sonuç veriyormuş yani.
Yani zor, mesela hemen geçersen zor verir sana falan gibisinden mi yani?
Yok yok hayır. Şimdi mesela ilk idmanı bir kere yapıyorsun. Eğer A alırsan bir daha simüle ettiğinde gene A olarak görüyorsun onu.
Ha.
Ama mesela B alırsan simülelerin hepsini B olarak görüyorsun tekrardan.
Bize bağlı oldu yani.
Aynen, idmanı bir kere yapmamız gerekecek.
Tamam, yaparız abi.
Penaltı Birlikte ilk idmanı bir simüle edelim.
Alırız biz bunu.
Bunu kendimiz sonra idman yaparız. Videoda zaman harcamayalım. Mesela hepsini D verdi, görüyorsun değil mi?
Aynen öyle. Evet. İyi almamız için bizim kesin oynamamız lazım yani.
Aynen, bir kere yapmamız lazım. Biz şimdi şuradan ayarlardan gösterelim.
Arkadaşlar bu arada Erzurumspor verdi bize.
Zorlukta Evet, e, dostluk maçı Türk Gücü, Colchester, Sandefjord ve Hatay.
Hatay.
İki tane Türk takım. Aa, Hatay'ın da Süper Lig'e çıkması tabii.
Hazırlık maçları başladık. Bu arada ilkten profesyonelle oynuyoruz çünkü takımı hiç bilmiyoruz Oğuzhan abi.
Takımı da bilmiyoruz. Lig beklentileri geldi bu arada. Bakalım altı nokta yedi üstü rating, on dört golde pay sahibi istiyor sezonluk hedef. İlk hedefleri önemli olan, ikinci hedefler daha sonraki mevzu. İlk hedeflerimizi tamamlamaya çalışacağız. Selim.
Efendim Oğuzhan abi, hazır mıyız?
Sandefjord maçıyla ilk maçımıza Başlayalım. Ofansif orta saha pozisyonundayız. Takım olarak oyna dedik.
Bunu unutmamamız lazım. Güvenilir olarak oynarsak sadece bir kişiyi yönetebiliyoruz.
Aynen aynen.
Bu takım olarak seçmemiz lazım.
Aa, kaleci yok. Aa, topu kurtardık.
Nasıl oluyor?
Bilmem. Aa, geldi.
Ha, <laughs> direğin arkasında mıymış? Ne oluyor?
Yok şey artık şeye mi sonradan geldi anlamadım ki. Neyse antrenmanı geçelim.
Arkadaşlar ilk maçımız, ikimiz oyun oynadığı FIFA iki bin yirmi birde ilk maçımız. İnşallah güzel bir sezonun başlangıcıdır bu maç. Evet Oğuzhan abi, ben şu an yokum.
İnşallah. Ben bir şu seyirci sesini bir ayarlayacağım. Bir kontrol edeyim, daha doğrusu ayarlayacağım demeyeyim. Videoda stadyum çevre sesi. Gerçi volta yapmıyoruz. on bire on bir mi sayılıyor bu acaba? Yani bu şekilde olur herhalde. Bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum.
Ben yokum şu an maçta galiba. Var mıyım?
Aa, şu anda yoksun, evet doğru.
Şuradan geçiyorum. Bir ayarlara bakalım mı?
Aa, aynen aynen ayarlarına sen bak.
Burada yokuz. Evet, ayarlarımız bozuk. Hemen şunlara bir ufak ayar çekelim. Ee, otomatik şutu kapattık. Oyuncu kilidi. Bunları hiç, bunlar çok yeni gelmiş. FIFA iki bin yirmi bire şey değiliz.
Aynen, altta açıklamaları yazıyor. Onlara müsait bir zamanda bakarız.
Bu açık oldu. Aynen, bunları da ayarlayacağız. Şunlar şöyle zaten. Aa, ha, aynen.
Sprint'i ha, ayarlamışsın, tamam olmuş.
Şut böyle. Kayarak müdahaleyi buraya çektik. Son bir tekrar bakayım. Heh, hazırız şu anlık. Bir dakika.
Ben de bakayım yine.
Ben de bir daha bir bakmam gerekecek.
Aa, benim de yok bak ayarlarım.
Aynen. Bütün ayarlar gitmiş. Bence en üsttekini kapalı yapacaksın o zaman. Aynen.
Bitiriciliği mi? Aynen. Bunu otomatik yapıyorum.
Yok olan yüksekti galiba.
Aynen. Doğal yetenek pası açık dursun. Otomatik şut falan açık dursun. Ben böyle oynuyorum. Bayağı bir değişiklik gelmiş FIFA iki bin yirmi birde. Kurtarış destekli yapalım. Eski savunma. Mesela şey falan gelmiş. O benim dikkatimi çekti. Ee, işte duvar pası yaptığında duvar pası attığın futbolcuyu da kontrol edebiliyorsun. Öyle değişik şeyler gelmiş.
Oyun bayağı değiştirmişler zaten yani.
Ya şöyle savunma yapmayı çok zorlaştırmışlar bence iki bin yirmiye göre en önemli fark o. Savunma yapmak inanılmaz zorlaşmış.
Tamam, ben hazırım.
O zaman
Hayırlısıyla iyi güzel bir sezon başlıyor.
şuradan bir Kulaklığımın sesini kısayım, seni duyayım Selim.
Tamamdır Oğuzhan abi.
Haydi Bismillah, Türk gücü ile birlikte başladık. Takımı hiç bilmiyoruz.
Şimdi evet. Pardon, pardon. Ben bir sesimi kısabilir miyim ben de? Tam ayar başlayalım bir dakika. Ben sıfır ses oynuyorum. Tamam, başladık artık. Bu saatten sonrası bizim için umarız güzel gerçekleşecek.
En aşağıya oynadım.
Giriş. Şimdi, şimdi adamları da tanımıyoruz. Çok fazla spikerlik yapamayacağız o yüzden. Göktürk. Şimdi Boere. Göktürk geldi. Göktürk. Göktürk vurdu kaleye. Şimdi barajdan döndü.
Hadi be, offside ya.
Offside verdi. Aslında olabilirdi.
Uzaklaşmak için uğraştım aslında toptan ama.
Çok da iyi gelmiştik var ya. Göktürk'ün yalnız şutları iyi gidiyor bu arada. Şut gücü yüksek bir oyuncu. Şimdi Holtz. Baskı. Kuşic. Şimdi Beri. Pas geldi Göktürk. Göktürk'ten pas. Şimdi gidiyoruz. Evet. Çok değişik bir şut geldi ve ilk gol.
Ah, gol içeride, içeride, içeride.
İlk gol geliyor dakika yedide. Silkovic. Adamları tanımadığımız için biraz zorlanıyoruz spikerlik yapmakta ama.
Evet, kim kimseyi tanımıyoruz. Yani spikerlik yapmaya çok daha gerek yok. Spikeri de kapattık.
<laughs> Aynen, bize gerek yok mu?
Yani
Biz oynayışımızı izlettirelim o zaman.
yani öyle muha- muhabbetimiz yani.
Aynen öyle. Evet, hataya zorladık Oğuzhan abi. Ne oluyor, adamlar biraz şaşırdı. İlk gol erken geldi. Umarız böyle gider. Pasa geçtim. Orta geldi ama.
Ah, ters ayak herhalde.
Storovic.
Ayakları bile bilmiyoruz o kadar şu an takıma o kadar uzağız.
Biz takımı bile bilmiyorduk.
Ama oyunda
<laughs>
evet arkadaşlar, Türk gücü de yani sonradan gördük böyle bir takımın varlığını, öyle söyleyeyim.
Ve tabii ki bu takımda... Oo, penaltı.
Aa, hoca hoca.
Verdi, verdi.
Evet, verdi verdi verdi.
Yalnız takım iyi başladık yani.
Ee, Türk gücü şu anda ee, altı galibiyet, altı beraberlik, dört mağlubiyetle gidiyor ligde sekizinci sırada. Penaltıyı bana verdi. Şutlarda, frikiklerde, duran toplarda şöyle bir olay var. Tam topa vuracağı sırada tekrardan şut tuşuna basmak gerekiyor.
Allah Allah.
Yoksa çok dengesiz aynen.
Değiştirmişler o zaman bayağı bir.
Frikik ve şey olayını değiştirmişler. Bu arada ikinci golü de bulduk.
Dakika on bir iki gol.
Dakika on iki sanki, evet.
Hızlı başladık.
Bir, bir zor seviyeye sanki çekeceğiz gibi duruyor ama evet, hazırlık maçlarıyla lig maçları da birbirinden farklı oluyor.
Aynen, dünya klasına. Ama bu tabii lig maçıyla farklı oluyor hazırlık maçları.
Biz de az kadromuzda değiliz normal şartlarda. Ee, soy ismi Saray olan bir futbolcu var.
Göktürk pas istedi.
Ee, Türk gücünde.
Şimdi Göktürk. Göktürk asiste buluşacak mı? Pasta gelebilirdi. Ben pas bekledim orada. Hocam. Kafaya tekme.
Ben biraz yüksek oynayacağım Selim çünkü biliyorsun ben genelde kanat oyununu çok seviyorum. Yaptı.
Yapamadı. Yapamadı ama asist yaptı. Recep Akkaynak. Buere.
Pardon.
Sal aşağıdan artık.
Şimdi Göktürk'e. Göktürk. Göktürk vurdu.
Ah.
Kalede Storevic.
Bunda ortaları e, sonunda isabetli gelebilir hale getirmişler.
Göktürk çok yapma be. Şut şansı aradık ama Göktürk müdahalesini de yaptı. Şimdi verdi. Göktürk. Plase mi yoksa? Göktürk çok iyi.
Ah!
Yalnız şeyi geçtik şu an.
Ples,
altı nokta yedi üstündeyiz averajda.
Ples, Plase'yi daha vurabileceğini zannetmiyorum.
Şey overall'de.
Çünkü onlar gitgide işte bu doğal yetenektir, işte driblingtir, şeydir.
Aynen.
Oyuncunun aynen gidişatına göre değişen şeyler.
İdman yedikçe oluyor zaten onlar işte.
Ben orta açmayı çok seviyorum futbol oynarken.
İşte ama bu takım için şu an orta açmalar kötü.
Ya, onu yapmasaydık iyiydi.
Kırmızı mı?
Yok yok.
Sarıymış. Göktürk'ün gücü düştü. Göktürk mü yedi bir de kırmızı? Şey sarıyı.
Aynen. Sarıyı aynen.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Göktürk yardırdı yalnız. O da geliyor.
En arkada vurdu kafayı, gol oldu.
Pas mı atabil... Dokunmadı bile. Şut vurdum aslında ama.
Buradayım, buradayım.
Şimdi pası verdik. Hol. Göktürk kafa topuna çıktı. Göktürk diye kafasına. Ama gol.
İşte bu. Oo, çok iyi, çok iyi.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya, takım da güzel ya. Ben beğendim takımı.
Vallahi takım güzel. Kanat oyunu oynamıyor aslında. Yani bizim alışık, alışık olmadığımız bir şey.
Ama oynatıyoruz. Takım. <laughs> Aynen.
Ee, formasyon.
Bu arada ondan da bahsedelim Oğuzhan abi. Biz takıma dokunamıyoruz.
Aynen. Yani takıma hiçbir şekilde dokunamıyoruz.
Ne ayarlıysa onunla oynuyoruz biz. Yalnız çok güzel pas. Önüme alamadım ya.
Yani paslar falan bir değişik gidiyor. FIFA iki bin yirmi ile yani fark kesinlikle var oyunda.
Grafik farkı bile çok fazla arkadaşlar. Ben, biz de öyle düşündük yani.
O nasıl bir uzaklaştırma? Kesinlikle farklı yani hani şeyden artık YouTube'un belli bir e, video kalite standartları var.
Pasla geldim.
Nasıl gözüküyor bilmiyoruz. Yani şu an
Biz oynarken normal televizyondan maç izlermişçesine.
yüksek, yüksek, yüksek orta.
Yapacağım, yüksek yapacağım zaten. Yalnız son anda döndü var ya top.
Geldi.
Bekliyoruz ortayı. Şimdi orta geldi. Ulan neler oluyor? Göktürk pasa bekliyor. Çok sıktı oradan sıktı. Kirş. Hoca hoca.
Oo, çok kötü oldu.
Döndüm.
Tamam, tamam. Presi vurdum.
Çok güzel, çok sakin. Maç üç sıfır zaten. Şimdi verdi fişin önüne. Ama Boere. Ya olmadı ya. Kirş. Berry.
Yattım.
Rufo çok güzel gidiyor.
Yatarak müdahalelerde uzuyor yalnız oyuncular, farkında mısın?
Aynen aynen, onun ben de farkındayım.
Uzun kayıyorlar yani.
Çok güzel. Şu an bayağı alıştık gibi oldu.
Yüksek tekrar, tekrar yüksek.
Orta kesildi.
Yüksek.
Aa, bak bunlar normalde olmuyordu. Topu salıyorlar artık oyuncular. Ben onu da fark ettim.
Bir de Selim şöyle bir şey. Ee, izlediğim bir videoda gördüm onu da. Oo, çok kötü, çok kötü.
Kaleciyi saldım ben. Açtım yani. Lan oğlum.
E, çift şeye nedir o? E, Winning Eleven'daki gibi daha eski zamanlardan, yani Winning Eleven on bir zamanlarından bahsediyorum. Çift orta tuşuna çift basma e, yerden orta açıyor.
He.
Yerden sert orta açıyor. Pas yerine sert orta çıkartmak tabii her zaman daha mantıklı oluyor.
Bu bana ne anımsattı biliyor musun Oğuzhan abi? PES iki bin on üçte üç kere yuvarlığa basardığında çat diye atardı ya.
üç kereydi aynen. Winning Eleven tabii ben daha eskiden bahsediyorum.
An, ben çok fazla ay, bilmiyorum yani, aşina değilim de. Ama dediğini anladım yani. O çok zaten mantıklı bir şey aslında.
Yerden sert orta.
Bu gibi takımlarda daha çok iş yapabilir o.
Ya bu her yerde iş yapar. Normal futbolda da ben her zaman mesela derim yani yerden sert ortayı açacaksın.
Ya stoper vurur. Oo bu ne ya?
Kontrol zayıf.
Belki kendi kalesine vurur. Belki bir şey olur.
Ha, Aynen aynen. Çarpar girer gene girer yani.
Şu anda gayet güzel gidiyoruz. Güzel bir hazırlık maçı oynadık. Biz de ısınıyoruz FIFA'ya. Hata yapmadık bence. Çok güzel be. Hadi oğlum çıktık stang. Şimdi hadi be oğlum ya.
Paslar bazen çok uzak kalıyor.
Aynen.
Yalnız Göktürk yerini çok kaybediyor.
Göktürk. Göktürk çok geride oynuyor. Ofansifte değil şu an. Çok. Hadi be, niye almadı kırmızı, sana geçti işte orada.
Evet orada bir karışıklık oldu ya. Çok. Aa.
Bomboş ama offside var mı derken yok. Aldık onu ya. Artık o kadar da değil. Şimdi çıkıyoruz fişle. Şimdi Göktürk. Boyere Verkaç bekledi. Şimdi bir daha. Göktürk gidiyor. Sıktı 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 oradan sıktı.
Sert ortayı görmüş olduk ama olmadı.
Hadi be. Aslında sertti. Kendi kalesine vurdu biliyor musun?
Olmadı. Neyse. Güzel bir yarı çıkarttık.
İlk yarı üç sıfır.
Yani şöyle hazırlık maçlarında bundan sonraki iki maçta ee, bir zor seviyede devam edebiliriz bence.
Aynen.
Hem oyun mekaniğine alışmamız için bu turnuvada hazırlık turnuvası muhabbeti de iyi oldu yani bizim için.
Biz de harbiden biz de hazırlık yapıyoruz şu anda aslında arkadaşlar.
Oğuzhan da sadece ikinci kartı görmemeye dikkat edelim. Şey Göktürk'le kariyer başında bir sıkıntı yaşamayalım ilk maçta.
Göktürk'le diyelim. <laughs> Aynen. Göktürk geldi. Yukarıdan gidiyor. Göktürk yayda bekleyecek ya. Şut atacak bugün. Dönemedim Göktürk ama.
Bekleyecek dedim, beni öldürdün Selim.
Vallahi dönemedim. Adam geçmedi ya. Şimdi pas geldi. Şimdi Göktürk aldı. Göktürk.
Yerden orta mı?
Göktürk çekti. Göktürk artık golle buluşmak istiyor. Allah!
Çevir.
Vallahi bastım ama çeviremedim ya. Göktürk çok da güzel gelmişti. Şimdi yukarıya oynadık. Fiş Göktürk yalnız sahanın her yerine hakim olmaya çalışıyor. Ben onu fark ettim. Hadi be.
Çok açtı ayağından ya.
İşte bu gibi takımlarda da bu eksiklikleri illaki yaşayacağız. Kontrol açısından sıkıntı olacak. Pas atamayacak.
Yani sonuçta Almanya üçüncü lig takımı.
Aynen öyle.
Biz e,
<clears throat>
Yani sırf Türk gücü diye.
Göktürk çok güzel gitti ama işte bu adamlar yapamaz o pası da.
Çok kötü ama ya. Evet.
Ters top falan yok bu reislerde. Fiş. Ters ayağı galiba bunun. <laughs> Evet, hoca güzel yalnız, bizim teknik direktör. Reis biraz tecrübeliye benziyor.
Yaşlı şey bir
Stolevik. Lendezo.
indirdin ama. Aa.
Adam düşmese yalnız pozisyon yiyeceğiz. Fiş. Şimdi çok tehlikeli bir pozisyona çıkıyoruz.
Offside değil sanki.
Yok gibiydi ama. Aa, varmış.
Aynen. Yani biz de bugüne bugün hakemiz yani.
Hakem doğru.
<laughs>
<laughs> Vay be Oğuzhan abi.
Şu pandemi artı ameliyat tabii.
Birazcık işleri geciktirdi ama Göktürk oyunu kuracak mı istedi yani, topu istedi adeta ve topla da buluştu. Çok güzel kesti. Şimdi ma boy vay nereye vurdu?
Aa, uzak direğe böyle vurayım dedim aslında ama bak mesela hava toplarındaki hakimiyet hücum oyuncularında çok değişmiş durumda.
Aynen.
iki bin yirmi birde çok fark var arasında.
En azından vurabiliyorsun yani.
Ben özellikle hatırlıyorsun sen oynuyorken yani <laughs> şey oyuna inanılmaz sinir olurdum.
Aynen. Çünkü sen zaten orta oynuyorsun. Bu adamlar ortayı yapamıyordu yani.
Aa, şuna bak. Aynen, ben hem orta oynuyorum hem de rakip yani mesela sen kornerden bana sürekli gol atıyordun. <laughs> Öyle bir sıkıntı var, ben yapamıyordum aynı şeyi. Çok sinirleniyordum yani.
İşte FIFA iki bin yirmi daha çok çizgiye inip kısa pas. Ne bileyim, ortaya değildi bence de yani. Orta oyunu değildi, bu biraz daha oldu.
Orta kesinlikle değildi.
En azından vuruyorsun.
Aa, of çok yalnız.
Hiçbir şey yok hoca. Hiçbir şey yok hoca. Orada müdahaleyi yaptık. Yeme bizim müdahalemizi. Göktürk yalnız bileğin efsane bir çalım attı ama ikinciye dönemedi. Oyuncu reytingimiz sekize yakın bu arada, aslında güzel. Birazcık pasif kaldı Göktürk bu maç ya. <gasps> Aynen öyle.
Vurdu ama var ya.
Neyse onlardan çıktı yani.
Sıyırdı geçti yani, vurmadı.
Şimdi kaleci Sarer. Kuşiç. Gidiyor iki numara ama offside'e kaldım mı? Olabilir miyim? Değilsem ben vereyim şöyle bir tane daha atalım derken.
Aa!
Bu adam çok gol kaçırdı yalnız. kırk üç numara.
Evet, evet, evet. Ama işte oyuna müdahale edemiyoruz.
Aynen, aynen.
Bizle alakalı değil. Artık teknik direktör takdir hakkını kimden yana kullanırsa. Mesela bizim on birimiz nasıl olacak ben onu düşünüyorum.
Aynen öyle.
Yani çünkü takımın en tecrübeli ismi işte ee, Takımın kaptanı aynı zamanda ofansif orta saha.
Soğurare mi öyle bir şeydi adı galiba.
Sararer, Sararer sonuçta aynen.
Sararer mi?
En aşağıya çok kötü, çok kötü.
Allah. Tamam neyse bizde kaldı. Açtım oyunu. Gidiyorum yukarıdan da. Göktürk. Göktürk terse doğru muazzam bir top. Şimdi kime şut hazırlasam? Hols. Hols bir daha istedi.
En aşağıya.
Göktürk'e doğru muazzam bir top çıktı ama. Neyse ya şu an güzel gidiyor her şey.
Yüksek ortalar kesinlikle çok keyif veriyor. Yani heh, aynen aynen bir karışıklık oluyor yani.
En azından bir karambol oluşuyor yani. Normalde ya stoper vuruyordu uzaklaşıyordu bir şey oluyordu yani. Çok güzelsin be. Bu bizim gol kaçıran stop şey forvet mi? Hols. Allah Allah. Buna nasıl dokundu ya? Reisler iyi defans yapıyor. Şimdi Rufo. Celerio. Çok hızlı döndü orada. Sol bek. Helal olsun sol beke. Arkadaşlar hiç alışık olmadığımız bir formasyonla oynuyoruz. Ona rağmen kanat oyunu yapabiliyoruz şu an.
Oo, çok kötü pas.
Hols. Bir daha. Bozayne. Bozayne.
İyi şut çıkarttı.
Çekilmesine rağmen. Şimdi gitti. Hadi be.
Nasıl dönmedin Göktürk'e be? Konuşamadım abi.
Vallahi görüm. <laughs> Hiç isteyemedin ki Oğuzhan abi. İstesen biliyorum beni.
Döndüm ben.
Hadi be. Gol yedik ya. Ama üç sıfırın da vermiş olduğu bir rahatlık var bende. Ondan böyle oldu. Olsun. Şimdi verdi.
Güzel çıktık.
Çok iyi. Çok... Oha!
Dokundum yalnız ha.
Var ya.
Yatmasaydı.
Yatmasam alır mıydık diyorum.
Ne bileyim.
<laughs> Vallahi ben yatayım dedim. Belki döner möner ama dönmedi adam. Ben o adamdayım. Evet. Pası keselim derken çok tehlikeli oldu ve bir tane de gol yemiş olduk.
Çok çok güzel gol yedik ya.
Aynen. Çok iyi döndü oraya.
Şey, evet üç sıfırın rahatlığı var. Dakika doksan olmuş gerçi de.
Arkadaşlar sakin bir maç geçirdik. Hazırlık maçıydı zaten. Biz de iyi hazırlandığımızı ben düşünüyorum. Şimdi dünya klasına çekeriz olmadı bunu. Biraz daha yükseltiriz.
Yüksek orta be. Girdim. Girdim.
Kestim valla. Ama
Bak şimdi değişik bir şey deneyelim mi?
ne yapalım? Sen söyle hemen yapıyorum Oğuzhan abi.
Kale içine gönder.
Bak gol atabiliriz ama istiyorsan sana.
Tamam atalım hadi.
Hazır mısın?
Her zamanki ortalarını aç bakalım.
Açtım valla. Süper bir orta.
Lan!
Vurdu aslında biliyor musun?
Bence de vurdu ama iki kişi vardı.
Yukarıda harika pas yazmaz yoksa. Bizim oyuncuya vurdu ama şeyini sağlayamadı, dengesini sağlayamadı.
İki kişi vardı yanında, o yüzdendir belki de.
Neyse hoca bitti zaten.
Evet, rahat bir maç geçirdik.
Evet, güzel başlangıç.
Çok erken bulduk golleri ya. Dakika yirmide üç sıfırdı herhalde.
Aynen aynen.
Ondan sonra da artık keyifli oyuna alışmaya.
Hedefimiz Türk gücü Münih'i Avrupa arenasına çıkartmak.
Aynen öyle. sekiz nokta iki rating.
Ama şöyle tabii satarlarsa bizi yani yapacak bir şey de yok yani.
Güzel bir teklif gelirse neden olmasın?
Yani tabii sonuçta kariyerimizi düşüneceğiz yani.
<laughs> Bizim formasyona uygun takım bulmak lazım. Aynen öyle arkadaşlar, gördüğünüz üzere ilk maçımızı kazandık. Hazırlık maçıydı zaten. Ee, şeyde de birinciyiz. Kendinize iyi bakın. Diğer serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.